Sarışın Heidi ile birlikte Marvel Ooshies Challenge yapıyoruz. Mete ve Peter için. Ayrıca Maşa güzel bir konuğumuz olacak.
Evet, konuk olmayı çok severim. Yaşasın.
Başlıyoruz. Çok güzelmiş paketi de. Bu paketimiz Peter için gelsin. Oo, bir kız karakter çıktı. Şöyle yakından bakalım. Black Widow adı ve Black Widow Rare'lardan yani nadirlerden bir tane nadirin oldu. Mete için açalım. Evet, bir erkek karakter çıktı. Oo, sarı saçlarıyla yakıyor ortalığı. Ve ona da bir tane nadir çıktı. Adı da Hawkeye.
Bu küçük kız karakteri yaygınlardan mıymış, nadirlerden miymiş?
Nadirlerden canım şimdi. Peter için devam ediyoruz. Aa, tekrar Black Widow çıktı. O da nadirlerden. Mete için. Bakalım. Huu, korsana benzeyen bir adam. Şu şekilde yakından göstereyim sizlere. Ve hemen bakalım. Kimmiş? İşte yine nadirlerden bir adam. Adı da Nick Fury. Tebrikler Mete. Aa, inanamıyorum. Üçüncü kez Peter'e Black Widow çıktı. Sıra Mete'de. Hızlı açmaya devam edelim ve işte sürpriz. Çok farklı bir karakter daha çıktı. Hemen adına bakalım. Yaygınlardan Hologram Falcon. Peter için devam ediyoruz. Peter'e aynısı çıktı. O da yaygınlardan Hologram Falcon. Arkaya yerleştirelim. Ve hızla devam edelim. Daha çok paketimiz var.
Harika gidiyoruz. Mete için nadirlerden Venom geliyor. Çok farklı bir karakter. Oo. Hemen öne yerleştirelim. Devam edelim. Peter için açıyoruz. Evet. Bir Iron Man geliyor. Yaygınlardan Iron Man yani Demir Adam. Arkaya yerleştirelim. Sürpriz. Mete'de sıra. Yine aynı karakterimiz çıktı. Nadirlerden değil. Hemen yerleştirelim. Peter için gelsin. Oo, ona da aynı karakter çıktı. O da yaygınlardan da arkaya yerleştirelim. Mete için. Iron Man. Iron Man yaygınlardandı ve onu da buraya koyuyoruz. Peter için. Iron Man. Iron Man ve yaygınlardan. Hadi onu da buraya yerleştirelim. Mete için gelsin. Bu ooshies'ler bir harika. Bakalım. Ta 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 tam. Oo, çok farklı bir karakter. Onun adını çok merak ediyorum. Ve hemen bakıyorum. Yaygınlardan Black Panther. Oo, çok sıkı, çok değişik bir karaktermiş. Peter için açıyoruz. Lütfen sıkı sıkı takip edin. Soracağım soruya doğru cevap verin ve ödülü kazanın. Bakalım bu karakter kimmiş? Yine farklı mı farklı bir karakter yaygınlardan hologram Daredevil. Kırmızı bir karakter. Yaygınlardan olduğu için buraya yerleştiriyoruz. Mete için gelsin. Biraz önceki karakter çıktı yine yaygınlardan hologram Daredevil yerleştiriyoruz. Peter için. Mete'ye çıkan karakter çıktı. O da nadirlerdendi. Mete'ye bir Iron Man daha geliyor ve yaygınlardan. Şöyle bir puanlara bakalım. Tam 4 tane Mete'nin nadir karakteri oldu. 4 tane de Peter'in nadir karakteri oldu. Başa baş gidiyorlar. Hemen devam edelim. Peter için gelsin.
Evet, hologram Daredevil. Yaygınlardan. Kim kazanacak çok merak ediyorum. Sizler de merak ediyor musunuz? Daredevil. Tekrar bir skorlara bakalım. Tam 20 tane paket açtık ve 4 tane Mete'ye, 4 tane de Peter'e olmak üzere nadir karakterimiz çıktı. Ve hızla devam edelim. Ayrıca kırmızı Hulk'ı bulabilecek miyiz? Merak ediyorum. Peter için geliyor. Ve Spider-Man. O da yaygınlardan. Yerleştirelim. Mete için. Oo, sarı saçlı karakterden bir tane daha çıktı. Ve o da nadirlerdendi. Evet Peter. Senin için gelsin. O Daredevil. Hologram Daredevil çıktı yaygınlardan. Hızla devam ediyoruz. Ve işte tekrar Spider-Man. Bakalım yaygın mı nadir mi? O da yaygınlardan Black Suit Spider-Man. Yaygınlardan olduğu için arkaya gidiyor. Evet, karakterimiz bu. Nadirlerden de hatırlarsanız. Ve adı da Nick Fury. Seni de öne alalım. Mete için peş peşe aynı karakter çıkıyor. Kıyasıya bir rekabet. Peter için sarı saçlı mor gözlüklü bu adam geliyor. Ve o da nadirlerdendi. Mete için açalım. Oo, bu da yaygınlardan da hatırlarsanız hemen yerine yerleştirelim. Çok heyecanlıyım. Her an bize kırmızı bir Hulk çıkabilir. Aynı karakter yaygınlardan. Ve Spider-Man yaygınlardan. Peter'e geliyor.
Peş peşe aynı karakterleri buluyoruz. Adı neydi hemen bakalım. Peş peşe bulduğumuz karakterin adı Black Panther. Siyah Panter'i de hemen alalım böyle. Mete'ye geliyor. Hadi bakalım bu kırmızı kim? Evet, yaygınlardan buraya alıyoruz. Peter için açalım. Evet, yaygınlardandı. Peş peşe aynı karakterlerimiz çıkıyor ama yine de heyecan dorukta. Her an kırmızı halkı bulma şansımız var. Spider-Man. Yaygınlardandı. Peter'le devam ediyoruz. Yaygınlardan aynı karakterimiz. Sıra sıra dizdik onları. Hadi ama, hadi bakalım devam edelim. Heyecan dorukta. Bir Spider-Man daha. Siyah giyimli, o da yaygınlardandı. Ve Peter'e devam edelim. Iron Man yaygınlardan. Şöyle dizelim. Çok az paketimiz kaldı. Size çok güzel bir soru soracağım. Bakalım kazanan kim olacak? Mete için Spider-Man yaygınlardan. Peter için bakalım. Spider-Man yaygınlardan. Hızla devam ediyoruz. Buradan farklı bir karakter çıkacak. Heyecanlı mısınız?
Evet.
Ve evet, işte bulduk. Kırmızı halkı bulduk. Çok heyecanlıyım. Bakın, sınırlı sayıdaki kırmızı halkı bulduk. Söylemiştim size, hala bir şansımız vardı. Yaşasın. Peter'le devam edelim. Yaygınlardan Spider-Man. Mete çok şanslıydı. Zaten halkı buldu. Ve Spider-Man yaygınlardan. Spider-Man yaygınlardan.
Mete. Bakalım ne çıkacak? Spider-Man yaygınlardan. Ve son olarak Peter'e geliyor. Bakalım ne çıkacak? Ondan da Spider-Man çıktı. Yaygınlardan. Evet, kazananımız belli oldu. Toplam 6 tane Peter'e nadir çıktı ve 6 tane nadir Mete'ye çıktı. Ama öyle bir şey çıktı ki kırmızı halkı bulduk. Sınırlı sayıdaki bu kırmızı halk Mete'ye çıktı. Yani Mete kazandı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olun ve sürprizlerimizi kaçırmamak için bizi takip edin. Videomuzu paylaşmayı unutmayın.